Ee, o zaman temsilcilerimizin maçları diyelim isterseniz. Ajax maçıyla başlayalım Beşiktaş'ın. Şimdi öncesinde de konuşmuştuk. Ee, Avrupa defterini kapattı ama yani puansız tabii bu senaryonun gerçekleşmesi belki beklentiler dahilinde değildi. Nasıl yorumlamak gerekir son görüntüyü? Dün nasıl buldunuz siz Beşiktaş'ı?
Şimdi Beşiktaş bu karşılaşmaya hedefsiz çıkmadı bir kere. En azından e, çok minimumda da olsa üçüncülük şansı vardı. Diğer yandan e, iki yüz, iki milyon sekiz yüz bin euro galibiyet primi, dokuz yüz otuz bin euro beraberlik primi olan bir karşılaşmaydı. Üstüne üstlük bir de konuştuğumuz ülke puanı açısından önemliydi. Ve Beşiktaş karşılaşmaya e, benim de tahmin ettiğim gibi e, iyi başladı. Özellikle ilk yarıda. Ajax'ta beklentilerin çok altında bir ilk yarı oynadı. E, alıştığımız, bildiğimiz ayakta, Ajax'tan uzaktı. E, Ten Hag da hatta maçtan sonra e, bunu söyledi. Beşiktaş bu şu anda izlediğimiz penaltı ile e, öne geçti. bir sıfır iken Larin'in ayağına gelen çok çok önemli bir fırsatı değerlendiremedi. Eğer o fırsatı değerlendirse Larin, Beşiktaş iki sıfır öne geçse Ajax o geri dönüşü e, sağlayamazdı. Belki en kötü ihtimalle maç berabere biterdi diye düşünüyorum. Beşiktaş ayağına gelen fırsatı bence tepti dün akşam. Ondan sonra tabii ki ikinci yarıda Beşiktaş'ta bir düşüş başladı oyunda. Ajax da oyununu yükseltti ve tabii ki attıkları goller Şampiyonlar Ligi'nde yenmeyecek gollerdi Beşiktaş açısından. E, maalesef Ajax bunları çok iyi değerlendirdi. Adeta işte böyle e, Haller'e aldı at dercesine goller oldu. E, ama yapacak bir şey yok. Beşiktaş şu ana kadar e, henüz puan alamadı. E, başlarda söylediğimiz şu vardı. Beşiktaş hiç puan alamazsa bile yirmi altı milyon euroyu kasasına koyacak diye. Evet, yirmi altı milyon euro Beşiktaş'ın kasasına girecek. Biz puanlar da alarak e, bu rakamı yükseltmesini e, bekliyorduk ama e, maalesef olmadı. Şimdi son karşılaşma var Borussia Dortmund'la. Aslında çok da fazla önemi olmayan bir karşılaşma haline geldi. Dortmund'un dün akşam kaybetmesiyle Sporting karşısında. Onlar da artık Avrupa Ligi'ne e, razı oldular. E, orada Beşiktaş hani belki rakip rotasyon yaparsa en azından Dortmund karşısında iyi bir sonuç alabilir. Beraberlik de olabilir e, son karşılaşmada.
Hı hı.
E, ama Beşiktaş bizi temsil etti. Kendilerine teşekkür ediyoruz. E, Şampiyonlar Ligi'ndeki son maçlarından sonra da onlar artık tamamen lige konsantre olacaklar ki bunun işaretlerini de Sergen Yalçın basın toplantısını dün akşam verdi.
Evet.
Peki UEFA Avrupa Ligi'ndeki e, temsilcilerimizin maçlarını da bir konuşalım isterseniz. Şimdi önemli çünkü kritik maçlar. Galatasaray e, Marsilya karşısında liderliğini korumak istiyor.
Evet.
Fenerbahçe'nin de galip gelmesi gerekiyor. İlk ikide yer bulmak için. Tabii e, rakiplerinin de hedefleri var. Zorlu bir maç olacak. İki cephe de bunu zaten söyledi. Öncelikle isterseniz Fenerbahçe ile başlayalım. Nasıl bir maç olur? Nasıl oynaması gerekir Pereira'nın? Bu sistem açıklamasından siz ne çıkardınız? Dün de soruldu çünkü. Yanıtladı. Ne dersiniz? Nasıl bir Fenerbahçe takımı bekliyorsunuz?
Şimdi bu karşılaşma hem Olympiakos açısından hem Fenerbahçe açısından çok önemli. Devam etmek adına. Olympiakos'un avantajı kendi saha ve seyircisi önünde oynaması. E, Vitor Pereira e, bu açıklamayı, sistem açıklamasını yaptı ama hani bizim gördüğümüz e, sezon başından beri Galatasaray karşılaşmasına kadar hep üçlü savunmayla oynadı. Başka bir sistemle oynadığına biz rastlamadık ya da biz futboldan o kadar anlamıyoruz, bilemiyorum. E, Galatasaray karşılaşmasında açıkça dörtlü savunmaya döndü ve o karşılaşmadan moral verici bir galibiyet elde etti Fenerbahçe. Avrupa'da da moral olacak bir galibiyetti bu. Mesut'un e, oynamayacak olması bence e, kayıp. Galatasaray maçında o da attığı golle ve oynadığı futbolla bence e, morallenmişti ve üstüne koyacağını ben tahmin ediyordum bu Avrupa karşılaşmasında ama e, maalesef bu akşam sahada yer alamayacağını öğrendik. E, Fenerbahçe'nin ben Olympiakos'u ilk karşılaşmada yeneceğini düşündüğümü söylemiştim. Ama orada hiç beklenmedik. E, çok fahiş hatalar, defans hatalarından dolayı bir üç sıfırlık mağlubiyet oldu. Ama bu akşam öyle bir mağlubiyet kesinlikle olmaz. Fenerbahçe çok daha iyi oynayacaktır bu akşam e, Olympiakos karşısında. Ben karşılaşmayı e, her sonuca açık olarak görüyorum. Olympiakos'un böyle kendi evinde oynuyor diye yüzde yüz kazanacağı bir karşılaşma değil. Beraberlik ihtimali de bence oldukça fazla. E, ama Fenerbahçe'den bu akşam ilk karşılaşmaya göre çok daha iyi bir oyun bekliyorum Çiğdem.
Hı hı. Peki Galatasaray nasıl bir mücadele çıkartır? Ne dersiniz? Yani hocayı da dinledik. E, lig beklentisinden de bahsetti bu arada Fatih Terim. Diyor ki çok lig şampiyonlukları gördüm. Bir plan, proje, strateji uygulamaya başladığımız bir dönem. Bir tane daha şampiyonluk yaşamaktan daha çok bir misyonum var dedi. Böyle bir açıklaması da var. Açıklamalarıyla isterseniz maç başlayalım. Sonrasında e, tabii o kadro vesaire dizilişi de konuşuruz. Ne dersiniz?
Şimdi tabii ki gençlerle geleceğe dönük bir takım yaratmak güzel bir misyon ama e, futbolda taraftarlar önce skor ve sonra da şampiyonluk beklerler.
Evet.
E, burada taraftar Fatih Terim'in ne kadar peşinden gider e, çok emin değilim. Ligde kötü sonuçların devam etmesi e, taraftar tarafından hoş karşılanmayabilir. E, ben bu konuda biraz e, çekimserim açıkçası Fatih Terim'in söyledikleri konusunda. E, Galatasaray'ın Marsilya önünde e, beraberlik alması demek e, ilk ikinin garanti olması demek.
Ama ikinci sırada grup tamamlandığında ki Fatih Terim basın toplantısında bunun önemini belirtti. İkinci sırada bitirmek demek Şampiyonlar Ligi'nden gelecek üçüncü takımla playoff oynamak demek. Yani son on altıya kalamıyorsunuz doğrudan, bir tur fazla oynuyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla Galatasaray'ın lider olarak grubu bitirmesi bu açıdan çok önemli. Hem de lider bitiren takımlar biliyorsun e, seri başı olup e, e, ona göre e, ilk maçlarını deplasmanda oynama şansına da sahip oluyorlar. E, böylece Galatasaray e, ilk sırada bitirirse grubu, şu anda da e, Lazio ile arasında üç puan bir fark var. O farkı eğer korursa, en azından bu akşam bir puan alırsa son hafta e, yine alacağı bir puanla Lazio'dan e, grubu lider bitirebilir. Hele bu akşam bir galibiyet gelirse zaten grup liderliği artık çantada demektir.
Hı hı.
E, umarız Galatasaray bu akşam e, galip gelir. Bu, bu işi, bu işi bu akşam e, kendi sahasında bitirir.
Umarız.
Bunu hepimiz umuyoruz.
İki temsilcimize de tabii başarılar dileyelim buradan bir kez daha.
Tabii hem başarılar diliyoruz hem de işte onların alacakları puanların ülke puanına da katkı sağlayacağını ve çünkü aradaki o rakip ülkelerle çok minik farkların da e, kapanmasında çok önemli rol oynayacağını hepimiz biliyoruz.
Aynen öyle. Ee, bir de dış basındaki gelişmeleri de konuşalım istiyorum. Yani dünden beri sizinle birçok satır başı aslında belirliyoruz konuşmak için. Dün de konuşmuştuk, detaylandırmıştık Avrupa'daki Covid vakalarının artışı, işte spora etkileri, yansımaları vesaire.
Evet.
Ee, Bayern Münih'te Covid vakaları tespit edildi. Aşı tartışmaları var. Aşısız futbolcular Covid'e yakalandı. Ee, bize son durumu bir anlatır mısınız? Neler oluyor orada?
Şimdi Almanya'da da e, Covid vakaları ölüm sayısı çok düşük olmasına rağmen oldukça arttı. E, sporda çok çeşitli kısıtlamalar geldiğinden, özellikle seyirci kısıtlamaları.